Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek kolla Tufan'ın kuyumcu dükkanına dalacağız.
Beyler drill bende, drill bende.
Aga.
Oo silah en sevdiğim aga. Şu benim.
Şu drill'i bana
Beyler beyler bekleyin.
Silahla
Arkaya arkaya.
verir misiniz?
Oğlum ateş etmeyin işte, adamlar vurdu ya.
O sıkan mal kim? O sıkan mal kim? Hangi geri zekalı o?
Hangi salak sıktı?
öyle lan.
Mami oğlum kim olacak?
<laughs>
Salak mısın Mami? Aga Mami ordu geldiğini bilmiyor mu?
Oğlum.
Aga ben havaya... Aga geldi lan.
Lan hiç ya.
Mami sıkacak bu arada, söyleyeyim, bir tek Mami sıkacak onlara.
Biz yeri gelir çıkarız savaşırız aslanlar gibi.
Bunu korusanız da siz ya. Ben üst kata geçeceğim.
Aga bu ne?
Ana.
Üst kata açacağım ben.
Aga şimdi oyunu anlatmıyor ki kral evladı.
Tufan sivillere sıkayım mı?
Sana kalmış. Fantezi seviyorsan yapabilirsin.
Öldü yanlışlıkla.
Powerbox'ı koruyun, ben üst kata açıyorum.
Biz buraları koruyalım. Aa geldi.
Geldi nerede?
Ne oğlum?
Arkamdan sıkan polis mi? SWAT gelmiş kanka direkt Mami, tam Mami yüzünden direkt rush atıyorlar kanka.
SWAT geldi al. Beyler bizdesiniz, sakin.
Lan mermimiz bitiyor biliyorsun değil mi?
Kanka bak mermi biterse de bıçakla saldırırız. Bize böyle bir zevk.
Bıçak yok kanka oyunda. Sen nasıl bir zekasın?
Bıçak.
Oğlum bu ne, ölüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Mami'yi kaldırmayın.
Tamam birileri SWAT geliyor.
Oh. Motorum ölüyorum.
Oğlum şurayı adam çözmesin ya.
Oo beyler.
Geldiler. Bak ölüyorum. Hemen şöyle bir rush attım.
Ya bir şey yaptırmayın o adamı ya.
Mami nerede? Şu mu Mami?
Buradayım oğlum, buradayım.
Bozdu. Tekrar tamir ediyorum.
Buradayım aga.
Burada bir kere az gizli falan yapalım oğlum.
Ya Mami'yi sıkmasaydı yapacaktık biraz.
Yardım edin lan.
Aga şimdi bana söylenmedi ya, ben bilmiyorum.
Ben arka kapıya bakıyorum beyler. Arkada da çok var.
Mami yardıma gel.
Aga ben de...
Arkayı full temizledim şu an.
Hadi buyur. Bitti benim şeyim, mermim.
E topla oğlum yerden.
Yerlerden topla.
O yerde var mıymış?
Arka üç, arka bir. Aga bu Tufan sana geliyor bir tane.
Powerbox'ı koruyun. Üst kattakini.
Hop ben buradan rush çaktım.
Tamam, üst kattayım ben.
Aldım çaktım silahımı.
Aldın mı Tufişim?
Ha.
Oğlum bitmedi mi bunun? Nesi batmış oğlum bu?
Bitmeyecek oğlum bu, bitmeyecek.
Hep geliyor.
Bir de daha az hallediyor yani. Ba- bazı elemanlar geliyor, yere şey koyuyor. Tuzak falan koyuyorlar.
Çık çık önümden, hangi malo çık.
Seni yavaşlatıyorlar.
Ben üst katı da açtım.
Ve yaktık.
Üst kata üst kata sığınalım hepimiz.
Radyo.
Ya geberin geber.
Kafa gelin.
Tufan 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 kutuyu açacak adam geldi.
He.
Öleceğim beyler. Beyler yardım edin.
Yok.
Aldım. Açtım kutuyu.
Oğlum çok hızlı geliyor ya. Şey yapınca o kutuyu elleyince sıfırdan başlıyor.
Ben işte o başta sıkmayacaktım ya. Çok büyük hata yaptım. Ses geliyor değil mi beyler?
Lan SWAT SWAT SWAT. Geliyor.
Hadi beyler yapabiliriz.
Mami ne yapıyorsun orada?
Mermi mermi topluyorum. De toplanmadı ki, bu nasıl mermi?
Bu kim Tufan?
Kalashnikov.
Evet.
Hı.
Beyler. Şu kapıya sıksam ne olur? Tufan nasıl el sallıyorsun aga?
F.
Ha güzelmiş. Biz el sallıyoruz Mert o da adam ki.
Diril kimde? Diriller kimde?
Bilmiyorum.
Ya drill'e gerek yok. Bende şey vardı. En son.
Oo beyler aşağı kat SWAT dolu. Gelme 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 gelme.
Allah!
Gelme gel.
Allah!
Mami mami o oda dolu mami. Mami o oda oda dolu.
Allah! Allah! Allah yardım!
Mami o oda, Mami o oda full SWAT dolu kanka.
Oğlum! Oğlum bu şey mi lan? Uhud Savaşı tam kadro.
Oo. <laughs>
<laughs> Uhud okçuları buraya gelmiş.
Lan tepeden kaçıp buraya mı geldiniz lan? He? Oğlum kalkana var bir tane. Oğlum size Uhud'da kalkan mı verdiler?
Bunu aç açamıyorum. Ya drill istiyor.
Al.
Allah! Jumpscare.
Koş koş. Ahmet o.
Oğlum almıyor ki drill'i, ne yapayım?
Oğlum tuzak kurmuşlar birader.
Tamam onları kırabiliyorsun hacı.
Bunları kır.
Hadi Tufan abi. Tufan abi kaçalım.
Aga aşağı çanta var mı bizde?
Çantaları çantalara gidin. Çantalara gidin.
Çanta alıyorum ben.
Çanta getirmeye gidiyorum ben. Getiriyorum bir tane.
Arkandayım Kaan. Ben de bir tane alıyorum.
Ben de alacağım şimdi. Gidiyor, gel gel.
Lan motherfucking.
İki tane alayım. Neyle alıyoruz?
Dur aldım ben hacı, sen git.
Tabii ben almayayım mı?
Bir, iki tane var zaten hacı.
Neyle alınıyor ki Mert bunlar?
Aga üçe basıyorum, boş elle alıyor.
Hayır tamam.
Aç hacı orayı da dalalım biz.
Aç aga aç gidelim artık ya. Ben kolluyorum aga popoyu.
Oğlum. Bir tane suikastçı geldi.
Aga daha çok geldi bunlar.
Tufan Mami bizi korusun, biz Kaan'a dolduralım çantaları.
Geldi geldi beyler geldiler.
Aç. Kaan koş.
Ya içeri içeri içeri.
Burada oğlum burada burada adam. Oo arkadan beyler öleceğim. Selam okuyoruz. Geldi beyler geldi.
Lan.
Aga geldi. Aga.
Ya ne yapıyorsun?
Aga.
Oh.
Ben sizin gibi sıfatım var. Hadi bakalım, mermi de bitti. Ne yapacağız?
Adamların üzerinden geçti, mermi topluyor.
Oh şükür.
Bu haritada sokakta fareler var. Fareyi öldürünce başarım geliyor.
Öldürdüm ben.
Ben öldürmedim daha.
Aman.
Beyler toplayın. Toplayın gidelim artık lütfen. Bak geldi yine.
Aga dur, daha dükkanın içindeki mücevherler var Mami.
Habeş maymunları. Habeş
Dükkan içi var. Ondan sonra patronun odasında bir para var.
Her şeyi almadan gitmem ben.
Habeş maymunları geliyor. Gel. Akın sıkmasak hiç gelmeyecekler değil mi?
Evet. Ya bir noktaya kadar gelmeyeceklerdi belki.
Gelmeyeceklerdi. Yo ben fullerdim ki.
Az, az suikastçı geliyor.
Şey yapardım. Hiç SWAT'lara gözükmeden yapardım da zor biraz.
A fare. Fare. Fareyi öldürdüm.
Nereden ya? Şuradan da.
Beyler çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Oğlum bu suikastçı da jumpscare atıyor ha.
Kim fırlattı? Ya düşürdünüz çantayı.
Oğlum çantaya ne yapıyorsunuz?
Mami, Mami ne yapıyor ya?
Ben bir şey yapmadım oğlum çantaya.
Be oğlum ne yapıyorsunuz burada? SWAT'lar burada halay çekiyor.
Neyse bir şey olmaz, olur öyle.
Kafa.
otuz beş tane SWAT öldürdük. Yeter artık, gelmeyin lan. Nasıl bir ordusunuz oğlum siz?
Nerede o nacizane matkap? Ha,
Abi içimden geçmeyin mi?
Tufan neredesin?
Şunları bırak. <clears throat>
Dükkanın içi var beyler. Ben sizin için camları kırıyorum.
Ben çantayı boşaltıyorum.
Oğlum.
Ben sizin için şu camları kırıyorum.
Beyler SWAT var, destek lazım dışarıya. Çanta var elimde.
Nerede?
Elimde çanta var. Bir şey yapamıyorum şu an.
Ben çanta dolduruyorum.
dışarıya geliyorum.
Aa, kalkanlı SWAT.
Nerede kalkanlı?
Oğlum burada burada. Şunu arkadan gafil avlasana.
Düştü. Ben çantayı boşaltıp geliyorum.
Bir çanta, kral bir çanta daha var.
Şu müziği nereden kapanıyor aga bunun?
Ee, settings'e gir. Müziği kıstım ben çok fazla gelmesin diye.
Oğlum kapattım hala bir şey olmadı. Apply and X tamam. Oh.
Apply.
Oh. Aa suikastçı. Oğlum sen oğlum bu tekme atıyor bu. Niye böyle? Suikastçı. Senin kimin olduğunu haberin yok kardeşim.
Ne oluyor?
Şu arabanın içinde kimse vurabilir mi şunu?
Beyler topla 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 takıları toplayın, ben topunuzu kolluyorum. Ama uzaktan elli kilometreden sıkıyorlar.
Ha beyler beyler geldiler.
Polis gelmişler de oğlum.
Getir onu Tufan'a.
Getiriyorum.
İçeri içeri içeri.
Kasayı hallettiniz mi?
Ben sizin için camları kırdım.
Yani bir çanta daha getiriyorum.
Hatta.
Beyler şunu vurun.
Düştü. Çanta yok şu an bizde.
Ben götürüyorum. Ne oluyor lan? <clears throat> Gelin de kaçalım lan.
Kaçalım mı?
Kaç, kaçalım mı? Nereden kaçıyoruz?
Oğlum gitti.
Allah!
Dışarıya döküldü.
Dışarıya gitti.
Ya Tefe.
Tepe nereye döktü?
Aldık mı şey için hepsini içerideki? Oğlum daha duruyor bir ton şey.
Tepe bitirdik.
Oğlum mağazanın içi var da gitmeyelim mi?
Evet evet.
Ha doğru.
Çok fazla gelir çok fazla gelirlerse
Mağazayı dobarlayın.
Kanı var bir tane.
bırakırız mağazanın içine.
Bir kere
Yok ya aynı şey.
Aga gidersek bitiyor değil mi?
still. <coughs> Bir kere
Nasıl?
Ka iki kişi alsın, iki kişi korusun.
Gizli biliyorum ben.
Mesela flashlı geldi, flashlı geldi. Koruyun beni.
Ya ayaklarına sıkın oğlum.
Oğlum burada bir tane şey var. Masum elmiş.
Ayaklarına sıkın.
Sıktım.
Kapıyı, kapıyı kırdım. Tuvalette kim var? Tuvalette kim var?
oğlum suikastçı. Siz toparlayın <coughs> takıları.
Aa, tuvaletin kapısı açılmıyor. Saçmalığa bak.
Bakıyorum etraf. Bir şeyler geliyor ama.
SWAT. SWAT. Topladınız mı beyler?
Daha var oğlum, daha çok var.
Bayağı var oğlum, geniş alan.
Tamam toplayın. Çok gelirse.
Oğlum bir de siz biralı yeri göreceğiniz ya.
Aga suikastçı. İçinden geçtik.
Aga çanta baga giriyor ya.
Geldiler, bayağı geldiler beyler, bayağı geldiler.
Arkadakileri indirdim ben.
Ön taraf girdi. Tarıyoruz biz.
Arkaya bakmaya gidiyorum. Arkadan gelen yok. Şu an.
Aga bu e, şeyleri masumları vursak ne olur?
Masum mu yaşıyorum ben, hepsine sıktım diye biliyorum.
Sıktın mı? Ben de sıktım. Ah be.
<coughs> Çanta bug'lı
Ben
İşte bu
kanka ya.
ne cani adamlarla işbirliği yapıyorum ya.
bu oyunda bazen bu oyunda bazen gaddar da olmak varmış. Dedim. Aa suikastçı.
Benim çanta bug'lı bu arada.
Oğlum.
Patron. Görüşürüz ben.
Kaçıyoruz mu? Ne yapacağız?
Bitirelim oğlum direkt içeriye.
Şifreli bir kapı var burada beyler. Daha var mı oğlum burada? Bizim araba... Oo!
Bizim arabaya baskın attılar.
Arabasına fena geldi bunlar.
Bırakıyor muyuz?
Bırakak hadi aga ya, daha ne yapacağız?
Başka map yapalım oğlum ya.
Gel oğlum.
<clears throat>
İyi tamam, getiriyorum o zaman.
Oğlum.
Getir.
Son çantayı da.
Gel. yetmiş k para var.
Tamam, herkes karavana.
Hadi. Son bir kez geldiler.
Hop yetmiş iki oldu.
Son bir kez geldiler. Beyler son bir kez sıkın.
Yok yok, gel gel. Gel içeri.
Tamam.
Çok iyiyiz be.
Oğlum sivilleri öldürdük ya. Eksi on bin dolar kaybettik.
on bin mi?
Ha.
Evet.
Tamam. Liberty'yi aç.
Biz sivillere
Liberty.
Oğlum.
sıkalım ya. Biz biz sivillere sıkalım beyler.
Tamam.
Aga ama bu sefer
Sıkma aga, para götürüyor.
Beyler Halk Bank'ı şey yapamayız ama. Hmm, stealth yapamayız. Bu bayağı uzun sürüyor banka olduğu için.
Tamam oğlum gir ya.
Direkt load girelim dalalım.
Aynen direkt load bas git.
Tamam.
Ready çakın beyler.
Girelim abi.
Bunun bir de yemeklisi vardı kanka, o da iyiydi.
Geldik.
Evet, One Armed Cook.
Hadi bakalım.
Direkt pataküte dalıyor muyuz?
Ma ha, matkapları, çantaları alın arkadaş, bir çanta alsın içine matkapı koysun gitsin.
Pataküte direkt. Gel gel gel. Çantayı aldım. Şimdi içine matkapı koy. Bekle şimdi bir tane matkap alayım.
Ama üstte çanta var üstte.
Ya, var oğlum benim çantam var. O benim çantayı almıştı da. Tamam.
ne oluyor oğlum ya?
Takip edin beyler. Gelin yanına.
Ne oluyorum?
Ya şuradan girebileceğiz ya da bakayım arkada başka yer var mı?
Öf, almayacağım ya.
Ya da gel çatıdan girelim. Şey ha, sen git.
Nereden gideceğiz?
Sağ beyler gelin, görün beni görün beni görün beni.
Oğlum yine sıkmayayım da yanlışlıkla. Ben elim üçte kalsın.
İşte dur aga, silahla dikkat de çekme.
Evet beyler, susturucu aldıktan sonra ateş edebilirsiniz rahatlıkla. Buradan gireceğiz. Zaten matkap sesi çıkacak.
Adam bir şüphelendi.
Şüpheleniyorlar.
Evet evet. Matkap sesi var ya. Yapıştır.
Aga bu soru işareti bize mi geliyor? Aa tamam, bu sefer geliyorlar artık.
Öyle artık. Oğlum
Kaçın. Kaçıyorlar.
Dağıttım içeriye.
Ve power box'lar var yine.
Gir gir.
Tamam.
Alttakini açmamız lazım galiba önce yine.
Hı. Kasa nerede gidiyor? Kasanın yerini unuttum ya. Üst kattaydı ama öyle hatırlıyorum. İkinci katta dedik.
A, a, aşağı kata doğru iniyorum.
Ha. Biz şu an çatıdan girdik. Üçüncü kattayız. Ofise değil buradan.
Aşağı doğru iniyorum.
Ha. Yo. Allah Allah.
Gel.
Bir aşağıda.
Bir aşağı daha değil ya bura.
Yuta gel bakayım. Burala bura bura.
Kilit.
Bak bak evet.
Benim bura bak.
Kilitli
Kasa bura.
Sivillere sıkmayın, sivillere sıkmayın, paramız gider.
kapı bu kapı.
E, sivillere sol tık atın.
Aç.
Üçüncü eli alıp sol tık atın.
Ne yapıyor öyle?
Böyle kelepçeliyoruz.
Ee, bağlıyor. Aynen mami.
Oğlum bunlar zombiye benziyor. Bu nasıl polis bunlar? Aa! Oğlum sen kimsin birader? İşte gel bakayım sen.
Mami o kelepçele.
Tamam geldim oğlum. Buraya gel. Aha beyler koruyun iki dakika. Hainler geldi. Oğlum çok gel. Arkamda da çok geldi beyler.
Ben çantaları, drillleri falan indireceğim aşağı.
Beyler çok geldi, çok geldi, çok geldi.
Vurun şunu.
Dokundurtmadım.
Dokundurtmayın. Şu sivillere vurmamaya çalışın beyler.
Çok kötü yerde kaldı aga siviller.
Aynen.
Bir tane power
Biri vurdu sivili.
Kafaların...
box X ikinci yerde.
Aa biri gitti. Biri, biri kim vurdu?
Ben vurmadım.
Ben nişan alın.
Ben de olmadım.
Şu... Tabii toplamam lazım. Artık geber artık SWAT. SWAT öl. Çok geldi be.
Çapraz aldılar beni.
Ben ben camdan destek veriyorum.
Oğlum. Aga Decepticonlara karşı otobotların yaşadığı hale düştük şu an ha.
Yerine gidiyorum ben.
Aldım.
Geldi.
Bitmiyorlar kanka.
Of geldiler iyice yine.
Üst kata çıkalım.
Dördüncü çanta nerede lan?
Ee, çatıda olması lazım. Ben bıraktım.
Beyler fena geldiler. Beyler beyler buraya gelin. Benim olduğum yere fena geldiler.
Aga yukarı kaç bence Mami.
Oğlum kaçın.
Yukarı mı kaçayım?
O kasa kasa yerine kaçın.
Geliyor Reco.
Evet. Oğlum. Power box'ı çıktı.
Fena sıkıştırdılar bizi. Yanımdaki kim? Bizi bu Kaan'ı fena sıkıştırdılar ha. Mermim de bitti iyice. Mermi toplamam lazım.
Geldim arkanızdan.
Birazdan topla mermiyi.
Powerbox'ı açtınız mı? İyi.
Siviller çok ortadaymış lan.
Lan oğlum sivile vurdum yanlışlıkla ya. Aga çok kötü yerde.
Siviller vurmak nasıl para şey yaptırıyor abi?
Ya evet oğlum biz buraya girmiyoruz. İstediğimizi öldürürüz.
Harbi ya. Allah kalkan kırıldı.
Kelepçeyi alınca ne oluyor oğlum? Köle pazarında mı satacağız bunları?
Beyler e, güçlü adam geldi. Yeşil kıyafetli, dikkat edin ona.
Nerede? Bana çat, bana çatacak şimdi de.
Sadece suratına, sadece suratına ateş edin.
Oo beyler.
Sadece suratına.
Allah aga aga ben, yani benim yanımda, benim yanımda. Allahu ekber, Allahu ekber.
Uzaktan indiriyorum ben indirdiğimi.
Geldi aga, yeşil adam geldi.
İki tane.
Öl artık hayvan. Öl artık.
Kaan öbür power box'ta mısın?
Burası. Tamam.
Beyler öleceğim.
En üstte beyler, en üstte power box'a.
Evet üstte.
Açtım.
Merdivenden çıkıyorum en üstte. En üstte çıkıyorum merdivenden.
Açtım.
Merdivenden en üstte çıkıyorum beyler.
Ben şu yeşillerin suratına sıkın sadece.
Neredesiniz? Merto neredesiniz? Gördüm sizi.
Geliyorlar hacı, hala geliyorlar.
Sabotajcı geliyor, sabotajcı geliyor.
Tamam gelsin. Düştü.
Ordu geliyor, ordu geliyor, ordu geliyor.
Keşke bomba molotof falan olsaydı bize.
Harbi ya o zaman.
Oo, yeşiller de var.
Of, aa, orduya bak.
Yeşillerin suratını sıkın. Sadece suratını sıkın. Başka yerden ölmüyorlar.
Abi ne oluyor?
Ben yok ya.
Beyler geldi, yeşili geldi. Aga sabotajcı geldi.
Mermi yok. Sabotajcı.
Beyler beyler sabotaj sabotaj sabotaj.
Sabotajcı geldi. Oğlum nasıl biter? Nasıl hızlı koşuyor hayvan?
Mermim yok beyler, alamadım da hiçbir yerden.
Benim de pistolde var sadece.
Yeşilli öldü biri. Yeşillerin biri öldü. Sık kafasına.
Topluyorum mermileri ben vallahi.
Abi ölmüyor hayvana bak.
Daldım SWAT'lara.
Ölmüyor. Ha şükür.
He bug'a düştüm. Galiba. Tamam çıktım.
Sabotajcı.
Sabotaj.
Sabotajcı kesin.
Mermim yok.
He Powerbox bitecek, en aşağı drillleri kapın.
Tufan
Powerbox
Çok mermi gidiyor.
kendime çektim.
bitti, en aşağı beyler, en aşağı en aşağı en aşağı.
Tufan kendime çektim. Vur şu kalkanlıyı Tufan.
Beyler neredesiniz?
En alt, en alttayız.
Ve
En altta mısınız?
oğlum şunu çekin amına koyayım şuradan.
İniyorum. En alta iniyorum.
Açıyorum.
Aç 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 aç.
Aç geldim desteğe.
Koruyun beyler, sağlı sollu koruyun.
Şu mermileri almam lazım. Geldiler yine. Yine geldiler.
Fena geliyorlar.
Çok fena geldiler harbiden.
Açtım bir.
Geldi yine. Burada varlar. Sabahda suikastçı geldi. Suikastçı geldi.
Aşağı alıyorum ben mesela.
Üst taraf ilerlemiyor ki acı.
Hmm.
Şu mermileri topluyorum. Geliyorum beyler yanınıza.
Sen de bura.
Bakıyorum.
Başka yer var mı? Tam yok yok beyler, getirin çantayı. At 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 at.
At, atın beyler, ben koruyorum. Atın atın atın. Soldan geri, soldan ve sağdan gelirlerse var ya.
Dosya var.
Dosyaları da at. Beyler ş- araba var. Araba mantığını bilmiyorsunuz. Ben de öğreteyim size. Bu arabanın üstüne para falan koyunca götürebiliyoruz. Diyeceğim de a- evet bir dakika.
Ala gaga baga, baga girdi.
Bunu nasıl sokacağım ben içeri? İçeri soksam nasıl dışarı çıkaracağım?
Düz.
O da ayrı konu.
O da on kapı, yirmi kapı küçük.
O evet küçük. Bir şey kalırsa şu arabanın üstüne atın.
Şu an gelmiyor ya. Oo, baskına geldiler beyler. Gizli gel, gizli gizli gelmişler. Beyler destek. Savunma.
Paralar dağıldı her yerde.
Beyler geldiler.
Tufan savun aga sen. Biriniz savunun aga, biz Kaan'la hallederiz gene.
Tam gittiler. Yine bakıyorum.
Aga bu çanta doldu, ne yapayım?
Ve kalanını dışarıdaki arabaya atın. Arabadan götürebiliyoruz.
Temiz şu an beyler burası temiz.
Çanta gitmiyor arabayla Kaan.
Tamam paraları atıyoruz o zaman.
Tamam.
Ben hala doldurabildiğimi dolduruyorum.
Meto bak dışarıda araba var. Arabaya at istersen.
Aa kalkanlısı. Oo kalkanlısı geldi.
Oğlum.
Fener tutuyor oğlum gözüme bu.
Ne oluyor lan? Mark ne oluyor?
Gel gel.
Aga ne oluyor şu an?
Bilmiyorum ki. Beyler kalkanlı SWAT geliyor. Beyler kalkanlı SWAT. Alın şunu beyler, fener tutuyor.
Neredesin ki aga?
Uf geldi. Oğlum öndeyim, nerede olacağım?
Ben bizi savunuyor.
Beyler tamam, temiz temiz. Geldi yine kalkanı geldi. Fener tutan geldi bir de ya.
Üstünden geçmeyin beyler.
Ay.
Aga yapmayın, bir ellemeyin.
Paralar düşüyor.
Öl lan kalkanı. Öleceksin oğlum. Öldün işte, bu kadar basit.
E, götüreyim mi arabayı?
Götür.
Bekle.
Şu tamam.
Bekle.
Altını da atayım. O altın. Oh fuck.
Ben bizim arabaya gidiyorum Mami, koruman lazım.
Ne, sen git, ben geliyorum arkamdan.
Dağılıyor her yere ya.
Kalkanlar var. Mami kalkanlar var.
Götürüyorum ben bunu.
Bakayım.
Bizim araba neredeydi lan?
Bir çarp. Giriş.
Neredesin? Aga kalkanı gördüm. Kalkanı gördüm.
Sıkıyorum arkasından.
Sık arkadan. Sık arkadan.
Mermi bitti. Düştü.
Tamam. Temiz temiz temiz, intikal edin.
Bir, bir, pak, bir torba daha götüreyim. Gider mi?
Kalkanı geldi bir tane daha.
Biraz daha gidelim.
Torba daha gider o.
Götür götür götür.
Şunu da götürelim.
Ne yapıyor oğlum? Misliyor mu bu adam? Böyle yamuk yamuk geliyor.
Sen kalkanlıysan. Ben burada hızlı hızlı dönüp böyle fil, filik atarım. Oo beyler geldiler. Beyler çok
Ve içeride bir tane dolu çanta var.
Kaan gel biz dışarı çıkalım. Tamam çıkartırın.
Kalk. Oo geldiler. Vallahi geldiler. Hakkınızı helal edin.
Mami dur, helallik için daha erken.
Tamam, hepsini öldürdüm. Mermi lazım birader, mermi lazım. İçinden geçtiler.
Çıkarın beyler her şeyi.
Değil mi?
Kalmadı mı?
Bir şey kalmadı. Bir tane çanta değişik oldu.
Çantayı getiriyorum.
Aga SWAT'lı geldi, kalkan.
Nereye gidiyoruz Arda oğlum, araba burada.
Pardon.
Sık aga. Adamsın.
Tufan nerede? La oğlum Kaan görmüyor mu koca araba?
Beyler bankanın içinde bir tane daha torba var dolu.
Aga.
Gel geliyorum bekle.
Biri alsın.
Oğlum soyunu kuruttuk lan şu an. Soyunu kuruttuk bildin yani. Ben buraya otururum.
Of, yetmiş yedi oldu.
Ne kadar kaldı?
King onu da koy getir. Gel.
Hasan Hoca.
Şu yerdekileri de alıyorum hacı ben.
Geliyorlar. Bunu da koyun gidelim.
Bir tanesini de ben aldım.
Oo bu sefer harbi fazla geliyorlar yine.
Götür elinde götür.
Kalkanlı geliyor. Kalkanlı geliyor.
Geliyoruz.
Aldım kalkanlıyı.
Tamam kalkana gitti. Tamam gerisi kolay.
Torba bende.
Suikastçı.
Evet.
Suikastçı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Suikastçı sen.
Gel gel geri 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 geri.
Arabaya girin, arabaya girin. Arabaya gir, arabaya gir. Arabaya gir.
Arabaya gelince direkt bitiyor.
Bas.
Heh.
Of bayağı öldürmüşüz sivil lan.
Kaç gitti senden mi?
yirmi beş bin gitti benden.
Benden on beş.
Ben sivil öldürmedim vallahi, ben çok mutluyum.
Benden de gitmedi.
Ben aga çok öldürmüşüm ben. Ya aga istediğimi öldürürüm ben.
Beş sivil vurmuşsun oğlum herhalde.
Evet biz burada bitirelim canım. YouTube chatim. Bir sonraki bölümde diğer şeyleri de yaparız. Görüşmek üzere.
Loading diyor ben.